Merhaba arkadaşlar, yeni videoma ve kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Balkon bahçemdeki marulların bir kısmını hasat ettim. Salatalıkların arkasında marullar yer alıyordu. Çok fazla marul kalmadı. Ve aynı zamanda arkadaşlar yeni marullar ekmek için onları tohumdan tekrar filizlendirdim. Böyle küçük viyollerde. Ve bunları şimdi ayırma işlemini gerçekleştireceğiz birlikte. Ve bugünkü videomun konusu marul olacak arkadaşlar. Keyifle izlemenizi diliyorum. Evet arkadaşlar, viyollerimi doldurdum. Şimdi böyle marullarımı teker teker ayırıyorum. Daha doğrusu viyollere şöyle ikişer, üçer tane aktarmayı düşünüyorum bu şekilde arkadaşlar. Böyle bir, iki, şöyle burada daha iyi büyüyecekler. Şöyle ikişer tane yeter zannedersem böyle. Diğerlerini de aynı şekilde aktarmayı düşünüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, daha önceki ayırdıklarım burada pencerenin önünde büyümeye devam ediyorlar. Şimdiki ayırdıklarımızı göstereceğim tekrar. Onların da can suyunu vereceğiz birlikte. Evet, az önce ayırdıklarımız da burada. Şimdi onların can suyunu verme vakti geldi. Şöyle.
Gördüğünüz gibi bir sürü marullarımız oldu. Ben bunları sırasıyla diğer marulları hasat ettikçe arkadaşlar, bunları da büyüdükçe büyük sebze yataklarına yavaş yavaş aktaracağım. Size şimdi bugün de biraz büyüyenleri sebze yatağıma aktardığımı göstermek istiyorum. İşte buradalar. Şöyle bu şekilde arkadaşlar. Diğerlerini de yavaşça buralara aktarmayı düşünüyorum. Böylelikle de marullarımız daima tüketilir halde olabilecekler diye düşünüyorum. Bu şekilde ilerlemeyi planlıyoruz arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup yeni videolarımdan haberdar olun arkadaşlar ve daha çok kitleye ulaşmamı sağlarsınız. Siz de bana destek olmuş olursunuz. Videolarımı beğenerek ve abone olarak. Yorumlarınızı da bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.